Merhaba, Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalım, hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Bugün iki şişle örgü yeni başlayanların bile çok rahatlıkla uygulayıp örebileceği bir modelin anlatımını yapacağım sizlere. Bu modeli yetişkinlerde de bebeklerde de ve battaniyelerde de çok rahat bir şekilde uygulayabileceğiniz keyifli bir çalışma olabileceğine inandığım bir model. Şimdi modelin anlatımına geçelim. Ben şimdi 20 ilmek üzerinden anlatacağım. Lastik olsun diye 3 diş haroşa yaptım. Siz istediğiniz lastiği uyguladıktan sonra örmeye başlayabilirsiniz. Lastiğimiz bittikten sonra bir sıra düz öreceğiz şişimizdeki tüm ilmeklerimizi. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla da kanalımı desteklerseniz sevinirim. Ayrıca modeli görmesini istediğiniz sevdiklerinize de paylaşabilirsiniz videomu. Özgül'ün Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. İlmeklerimi düz örerek sıramı bitiriyorum ve modelin ters yüzünde arkasında ilmeklerimizin hepsini de ters örerek sonlandıracağız. Beni nerelerden izliyor, takip ediyorsunuz? Bu modeli nerede uygulayacaksınız? Yorumlarda da paylaşırsanız sevinirim. Güzel de bir iletişim başlamış oluruz sizlerle. Evet, ters örgüyle sıramı da bitireceğim. Ardından 3. sırayla başlayacağız. Lastikten sonra bir sıra düz. Birinci sıramız, bir sıra ters, ikinci sıramız, üçüncü sıramızda da modelimizi örmeye devam ediyoruz. İlk ilmeği aldım. Bir sonraki ilmeğimi düz örüyorum. İkinci ilmeğimi bakın şurada bıraktığımız haroşamız var. Oradan hemen tekrar göstereyim. Haroşadaki şu tomurcuklu yerden bir tane ilmek alıp şişime takıyorum ve onu da düz örüyorum. Bir tane düz ilmek alıyorum. Tekrarında yine bakın şu tomurcuklu yerden bir tane ilmek çıkarttım. Şişime taktım. İkisini birlikte düz örüyorum. Ardından bir düz ilmek. Tekrar yine bakın ilmeğin altına denk gelecek şekilde şuradaki haroşadan bir tane tomurcuktan ilmek çıkarttım. Şişime aktardım ve ikisini birlikte düz örüyorum.
Bir tane ilmek düz. Tekrarında buradan bir ilmek daha aldım. Sol şişime aktardım. İkisini birlikte düz örüyorum. Bir tane düz ördüm. Yine bakın buradan bir ilmek aldım. Sol şişime aktardım. İkisini birlikte düz ördüm. Bir ilmek düz. Yine bakın buradan bir tane daha haroşadan ilmek çıkarttım tomurcuklu yerinden. İkisini birlikte düz örüyorum. Bir tane düz ördüm. Görmüş olduğunuz gibi oldukça kolay. Çok da keyifli bir örgü şekli var. Hiç sıkılmıyorsunuz. Takip etmesi de çok rahat, kolay olacak ilerlerken. Tekrar buradan aldım. İkisini birlikte düz ördüm. Bir tane düz örüyorum. Ardından bakın şuradaki tomurcuktan bir ilmek aldım. Sol şişime aktardım. İkisini birlikte ördüm ve son ilmeği. Örgünün ters yüzünde ilmeklerimizin hepsini düz örüyoruz. Bu bizim dördüncü sıramız. Model aslında 4 sırada bir bitiyor. Modelimizi bir kere uygulamış olduk böylelikle. Bu modeli örerken eliniz biraz sıkıysa lütfen daha yumuşak, daha gevşek alarak örmeye çalışın. Ya da yarım numara şişlerinizi büyüterek örebilirsiniz. Mesela 3 ile örecekseniz 3,5 ile örebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir diş haroşa sırası oluşturduk. Şimdi 4 sırada bitirdik modelimizi. Tekrar modelimizi bir kere daha kuruyoruz. İlmeklerimizin hepsini düz örüyoruz. Bu birinci sıramız, ikinci defa kuruyoruz. Şişin arkasından geçerek bir sıra düz örelim. İkinci sıramızda modelin arka yüzünde ilmeklerimizin hepsini ters örelim. Böylelikle ters örgüyle ikinci sıramızda bitirerek tekrar modelimizi örgünün ön yüzünde kuracağız yine.
Evet. Ters örgüyle ikinci sıramızda bitirdik. Şimdi örgünün ön yüzündeyiz. Bu kez modelimizi kurarken kaydırma yapacağız. Şimdi ilk birinci sırada modeli uygularken ilk ilmekten sonra bir tane düz örmüştük. Diğer ilmeği yaparken şuradaki haroşamızdaki tomurcuktan çıkarmıştık. Bu kez ilk ilmekten sonra haroşadan bir ilmek çıkartacağız. Bir tane ördük. Hemen onu takip eden yerden bakın şuradaki haroşamızdan ilmeğimizi çıkardık ve düz ördük. Ardına bir tane düz ilmek örüyoruz. Tekrarına bakın bu ilmeğin altına denk gelen şu haroşadaki tomurcuktan aldık bir tane ilmek. Sol şişimizi aktardık ve ikisini birlikte ördük. Bir tane düz örüyoruz. Aktarıp ikisini birlikte örüyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Şuradaki haroşadan bir tane ilmek alıp şişimizi aktarıp ikisini birlikte örüyoruz. Arada tekli bir düz ilmek, ardından burada ilmek çıkartarak ikisini birlikte ördüğümüz bir düz ilmeğimiz daha var. Bu şekilde ilerleyerek gidiyoruz. Bir tane düz ilmek, haroşamızdaki tomurcuktan şöyle bir tane çıkardık ilmek, ikisini birlikte aldık, düz ördük. Arada bir düz ilmek, tekrar haroşadan bir tane aldık, sol şişimize taktık, ikisini birlikte ördük. Ve son ilmeğimiz düz ve kenar ilmeği. Şimdi şu son ilmeğimizde burada örerken burada en sonda bir tane ilmek çıkarıp ikisini beraber örmüştük. Burada tek ilmek ördük. Kaydırmamızda da bu şekilde takip ederek ilerliyoruz. Şimdi sıramızdaki ilmeklerin hepsini düz örerek modelimizi bir kere daha kurduk. Son sıramızda bu dördüncü sıramız.
Bu model hırkalarda da çok güzel olacaktır, emin olun. Gördüğünüz gibi bakın çok cici bir görüntü. Çok cici bir görüntüsü oldu. Şöyle. Şimdi video başından itibaren gösterdiğim sıralamalara riayet ederek ördüğünüzde çok güzel bir sonuç çıkacak ortaya. Örgünün arka yüzünden de tekrar bir gösterelim şöyle size. Yetişkin örgülerinizde, bebekleriniz için, çocuklarınız için yapacağınız tüm örgülerde kullanabilirsiniz. Battaniyelerde de kullanabilirsiniz. Biraz daha kalın iplerde de daha pufur pufur olur. Çünkü arkasına şöyle dokunduğunuz zaman yumuşak bir dokusu var bunu örerken. Onu belirteyim şimdi sizlere. Şapka, bere, atkı biraz daha işte çok sayıda ilmek sayısı biraz daha genişlemiş bir haliyle de model kendini daha da güzel gösterecektir. Evet, benim anlatımım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.